Merhaba arkadaşlar, bu videoda inceleyeceğimiz oyun Katar Ustalar Turnuvası'nda bugün oynandı. Beyaz taşlarda Aditya Samant, kendisi bir uluslararası usta ama reytingi 2511. Siyah taşlarda ise Magnus Carlsen oynuyor. Aditya Samant oyuna E4 hamlesiyle başlamış. E5, at F3, at C6 ve fil B5 İspanyol açılışı. A6 Morphy savunması, fil A4, at F6 kısa rok hamlesinin ardından bu konumda arkadaşlar elbette aşina olduğunuz bir konum. At alır E4 açık İspanyol ve burada D4 hamlesiyle devam ediliyor. Ancak Magnus Carlsen B5 hamlesini tercih etmiş. Fil B3'e de fil E7, kale E1 artık merkez piyonu tutuldu ve D6. Burada hamlelerin mantığından biraz bahsedecek olursak D6 hamlesi elbette E5 piyonuna destek veriyor ama aynı zamanda C8 filini bir çırpıda geliştirmek istiyor. Hem de G4'ten değil E6 karesinden. İspanyol açılışının ana taşı olan B3 filiyle değişme tehdidiyle. C3 tam zamanında. Fil E6 gelinirse fil C2. Tabii ki C3 hamlesi sadece buna hizmet etmiyor. Aynı zamanda D4 sürüşünü de destekliyor. Kısa rok, şimdi H3, fili G4'e de gelemezsin diyor. At B8. Burada at B8 hamlesi yerine Magnus Carlsen'in elinde at A5, kale E8 gibi hamleler var. Magnus Carlsen at B8 hamlesiyle Breyer sistemi tercih ediyor. At B8 hamlesine D4. Elbette arkadaşlar şunu da söyleyelim. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. İspanyol açılışında genelde merkezden siyahlar eğer taş değişimini başlatırsa %99 ihtimalle zararlı çıkar. At B D7. Şimdi at B D2 hamlesinin ardından fil B7, fil C2 ve kale E8'e at F1. Bu at manevrasına alışığız. At G3'ten veya E3'ten, tabii ki E4 piyonu boşta ama farklı varyantlarda E3'ten de gelebiliyor. F5'e yerleşme tehdidiyle. Fil F8, at G3 ve G6 hamlesi. Fili G7'ye yerleştirecek. Aynı zamanda F5 karesini de savundu. Aditya Samant A4 hamlesiyle oyuna devam etmiş. Elbette alınması söz konusu değil arkadaşlar. Magnus Carlsen at B6 hamlesini tercih ediyor. Ama burada A5 gibi bir hamle var. At C4'e yerleşemez. B3 hamlesinden sonra atın düştüğünü görüyoruz. A5 hamlesi oynansaydı arkadaşlar şu an derinlik 33 ve konum artı 1 gösteriyor bilgisayar. B3 hamlesini tercih etmiş Aditya Samant. B alır A4, B alır A4 hamlesinin ardından şimdi A5. Bu piyonun ilerleyişi durdurulmuş. Kale B1, fil G7 hamlesinin ardından şimdi Aditya Samant yine acele bir karar veriyor arkadaşlar. Burada fil B3 hamlesi daha güzel olabilirdi. Hocam E4'ten piyon kaybetmiyor mu? Çok güzel bir varyant var burada. E alır D4, At G5. Burada arkadaşlar F7'yi savunmak için kale E7 oynanırsa C alır D4 hamlesinin ardından şimdi atı kovalım, E4'ten piyon kazanalım. At alır F7 ünlem. Kale alır F7, fil alır F7, şah alır F7, vezir B3, şah F8 ve sakince vezir C2. İnanmayacaksınız ama konum artı 3. Bu nasıl olabilir? Tehdit arkadaşlar, bilgisayarın burada hamlesi at F D7. Çünkü hemen tehdidi görüyor tabii ki. Tehdit E5. Vezir alır G6'lar var. Devamında H6 piyonu boşta. Ve at F5, at H5 gibi tehditler olacak. Kale de aynı zamanda hemen B5'ten manevra edilebilir veya B3'ten şah kanadına. Fil B3 ile başlayan varyantı gösterdikten sonra Aditya Samant'ın hamlesini de göstermiştik gerçi. Burada merkezden alış gerçekleştirmiş. D alır E5 hamlesine bilgisayar fil E3 hamlesiyle ata bir baskı yap diyor. Ama vezir alır D8 hamlesini tercih etmiş uluslararası usta. Kale A alır D8 hamlesinden sonra kale B5. İki piyondan birini mecburen vereceksin diyor. Ama Magnus Carlsen sıkıntı yok. At F D7 hamlesini tercih etmiş. E5 piyonunu savunmuş. Kale alır A5'e ise kale A8. Sen de A4 piyonunu tutamıyorsun diyor. Kale alır A8, kale alır A8 hamlesinin ardından burada fil E3 gelişime devam etmiş. Piyonu zaten tutamıyor. At alır A4 hamlesine burada kale B1. Fili istiyor. Fil C6. Kale B4 küçük bir tuzakla geliyor. Eğer at alır C3 alırsa burada kale C4'ten sonra ya fili ya atı kaybetmek zorunda. Kale B4 hamlesine o yüzden Magnus Carlsen fil F8 gelmiş. Kale C4'e at A C5 hamlesinden sonra uluslararası usta bir taktik görüyor. Koruyanı yok et, ödülü hak et. Önce fil alır C5, fil alır C5 hamlesinin ardından at alır E5. At alır E5 hemen alınırsa kale alır C5 var tabii ki. Önce Magnus Carlsen kaybettiği piyonu tempo ile geri alıyor. Şah alır F2, at alır E5 ve kale C5. Atın kaçılması söz konusu değil. Fil boşta F6 hamlesiyle atı korumuş, tabii ki filini de korumuş oluyor otomatikmen. Fil B3 hamlesiyle şah çektiğinde şah F8, şah E3, kale A7 ile sallantıda olan piyona destek vermiş ve at E2, şah E7, at D4. Ver fili şah tam zamanında yetişiyor. Arkadaşlar burada uluslararası usta taktiği kaçırmıyor ve konumu sadeleştirmeye gidiyor. Kale alır C6, at alır C6 ve at B5 hamlesinden sonra şah E5. Burada at alır A7 alsa arkadaşlar konum berabere. Uluslararası usta burada hangi hamleyi yaptı dersiniz? Fil D5, vahim hata.
Burada kale A6 hamlesi var. İki taş aynı anda isteniyor ama Magnus Carlsen atı koruyarak geliyor. Peki 2511 reytingli bir oyuncu bunu göremedi mi? Tabii ki gördü ama burada şunu göremedi. At alır C7'ye, burada kale A5 var. Evet, fil alır C6 yok. Kale C5'ten sonra konum eksi 4. O nedenle burada fil alır C6 alınamıyor arkadaşlar. At E6 hamlesiyle oyuna devam etmiş. At E7 ver fili. Şimdi fil atı tutarak kaçmalı. Fil C4. Kusurlu bir hamle. Burada kale A4'e izin vermeden fil B3 oynanmalı. Fil C4 hamlesine kale A4. Şimdi fil yine tabii ki D5'e gitse piyonu tutmak için at alır D5'ten sonra yine burada arkadaşlar piyon kaybedilecek. Fil B3, kale alır E4 hamlesine şah D3 ve at D5 hamlesinden sonra arkadaşlar bağlantıyı kesti, atı istiyor. Kale E3 gibi hamleler var. At kaçıldığında at F4 gibi hamleler var. G2 piyonu boşta. Aditya Samant burada oyunu terk etmiş. Arkadaşlar eğer orada at alır A7 alınsaydı konum eksi 0.5'ti. Magnus Carlsen'in sözü akıllara geliyor. Hafif üstün oyun sonu kazanılır. Ama devamında tabii ki kale alınmadı ve vahim hataya imza atıldı. Şimdi kendi oyunlarımızda da böyle hatalar yapıyoruz ve kendimize kızıyoruz. Peki bu oyunlara ne demeli? 2511 reytingli bir oyuncu arkadaşlar bunları nasıl kaçırıyor? Ve zamanlara dikkat ettiyseniz arkadaşlar fil D5 vahim hatasını yaparken 1 dakikası vardı ve 20 saniye bu hamleyi düşündü. Neden böyle bir şey yapar ki bir insan? Her insan burada kaleye alır. Galiba bir taktik attığını düşündü. Her neyse arkadaşlar, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.